Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Imposter oynuyoruz. Evet, bakın buradan adımı görebilirsiniz. Buradan istek atabilirsiniz bana. Ve bu hep açık duracak her gün. Tamam. Envanterimde sadece bu var. Bakın. Ben şey para biriktiriyorum. Ya neden böyle konuşuyorsunuz derseniz daha iyi sesim gelsin diye hemen bunu kısalım ki daha iyi sesim gelsin arkadaşlar. Evet. Oo. Bu paraya bak. Bakıyoruz şu an şapkalardan bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Neyse. Bu ne? 2500'e bu var. Bu ne oğlum? Bu ne 2500'e bir şey varmış. Ha. Gidiyorsun. Yok ya. Yok ya, güzel bir şey yok ya. Yani bunlardan bir şey. Oo, ben bunu alırım ama çok güzelmiş. Bu havalı gözlük. Alayım mı? Tamam, alıyorum arkadaşlar. Aldım. Aldım. Tamam, aldım. Param az oldu ama olsun. Takalım mı hemen? Envantere diyelim. Gözlüklerden takalım. Artık böyle görünüyor. Ama görünümü değiştirelim. Bununla uyumlu olmasın. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Play diyelim. Print mi diyelim. Hemen 50 abone yapın. Bu arada şeye gittim. Neydi onun adı ya? Adını unuttum arkadaşlar. Rooms'a gittim. Rooms hani bir kapı vardı ya, orası açılmıyordu. Rooms'a gittiğimde açılıyormuş. Ben oynadım. İkinci Doors 2 bu arada ama tam değil arkadaşlar galiba. Bu sunucuya giremiyorum, bir dakika. Yeni sunucu açıyorum. Yani şöyle bastım. Hep birlerden basıyorum. Bakın. Şimdi gene bir uyumlu oldu mu? Olmadı. O yüzden değiştiriyoruz. Kırmızı mı? Hayır. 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 Bir dakika. Başka ne takayım ya? Gözü karıştı. Hayır. Hayır. Meeting. Hayır. Ne şey koyacağım. Erkeksi torç. Ya bak bu yakıştı. Ben geçelim. Türk müsün? Türk müsün?
Türk müsün? Türk müsün? Türk müsün? Türk sen misin abi? Türk müsün abi? Türk müsün? Evet, yes. Yes. Geliyor mu? Ya. Tamam, atıyorum arkadaşlar istek. Attım. Attım yazayım. Çete. Çete at. Attım. Kabul et. Tamam. Yes be. Türk birini bulduk arkadaşlar bu videomuzda. Çok güzel. Tamam. Aa, gelmemiş. Bir attım. Gelmemiş. Zaten böyle olabiliyor ya. Gelmeyebiliyor ama sonradan geliyor. Gelmedi yazayım. Ana! Yes! Yes, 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 yes. Türk yes kabul etmiş. Kabul etmiş. Biz nasıl adımızı değiştiriyoruz ya? Ya bilen var mı aga? Bekleyelim mi? Bak.
Ya. Abartma. Yes, adım yazabiliyorum. Yes, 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 yes. Türk. Türk. Türk oyuncu. Türk oyuncu. Türk oyuncu yazdım gitti. Bam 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 arkadaşlar. Tamam. Şimdi giriyoruz. Attı mı bir istek? Ona göre gireceğim. Atmış. Dur ben onu atayım. Bir map oluşturayım. 15 kişi olsun. 3 olsun. Normal olsun. Klasik olsun. Hittesek olsun. Dur hittesek yapacağız arkadaşlar. Hittesek oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Dur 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 dur. Kraket tamam. Tamam hittesek. Beginner. Uf. Yok ben beginner. Kolay değiliz arkadaşlar. Tamam. Hittesek'e girdik. Tamam. Hittesek. Türk oyuncu geldi. Evet artık adım bu. Yani bir şey çıkmazsa dedim, tamam mı? Türk oyuncu. Bu arada daha gidemeyebilir. Kabul edeceğim yani sonra. Dur ben atayım hatta lan. Türk 11 attım. Eğer gelmeyi biliyorsa gelir. Türk 11 abimiz. Türk 11 iyi abimiz. Türk iyi 11. Yes. Kabul etmiş. Evet. Evet. Arkadaşlar oynuyoruz şu an. Y T K.
Ya yazılmıyor. YT kanalı. T A N Kanal. K N U R Heh. Heceleyerek söylüyorum. Çok yanlış, çok zor var. <laughs> Bak İngilizce gülüş yapıyor. Evet. Murder. Insta. Insta var. Insta var. English. O Spanish oluyormuş bu. Şimdi İnanmıyorum. Instagram diyor. Instagram. Var. Anladım ya işte. İngiliz başlamışlar. Lan bitti de. Bu ya, her chatte bu olmak zorunda mı? Ama start, abi bende bir start. Start şu an demiş. Tamam verdim. Verdim. Start verdim, start verdim. Başladı. En başını aç.
Tamam gidiyoruz. Ya dondu, ne oluyor oğlum, ben hep her video çektiğim böyle olmak zorunda mı oğlum? Ya oğlum ne oldu? Evet, oynama gelmiyor ama lobi kuracağım. İstesek olsun ya. İstesek güzel oluyor. Türk birini vurduk arkadaşlar. Ha ben geldim tamam. Direkt onu istek atıyoruz. Şöyle. Attım. Attım. Birazdan gelir. Hem konuşmuş olurum ya. Yeter ya. Yeter. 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 Takıldım düştüm öldüm öldüm ya. Dur bir daha atayım. Ki gelmemiştir falan. Belki gelmemiştir falan şimdi. Geldi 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 geldi. Selam. Selamun aleyküm. Kaç dakika olmuş oğlum daha? Ya daha biz oyuna başladık. 10 dakika 14 dakika olmuş arkadaşlar. Biz oyuna yok yok. Bence biz oyuna başlayana kadar durdurayım oyunu. Ay ya da durdurmayayım arkadaşlar. Türk 11. 1 11. Kanka sen Türk musun erkek mi? Erkek. Erkek. Ha. Neyse oyun.
Türkiye 8 yazın. Çünkü burada geçebilirsin. Bunlar boş. Arkadaşlar burada geçebilirsin. Bunlar boş yerler. Hiçbir şey gelmedi daha. Ben kıyafet yapayım bari. Şey güzel ya siyah. Güzel bu. Ben şapkası da güzel. Hissettim biraz. Ne? Ne diyor ya? Bize sizi anlıyor. Ne? Ya daha video 18 dakika hiç kimse gelmedi. Tamam. Siz anlamayı biliyorsunuz. PS. Şöyle yaptım. Güzel mi?
Böyle. Şöyle şöyle atın. Bak bakayım başka ayarlarım konusunda sana. Evet şimdi. Freezing. Tamam, bu olsun. Tamam. Ya video bitecek. Of ya. Şey, ben çıkacağım bir dakika. Bir dakika, çıktım. Üç kişiye girmeyeceğim. Üç kişiye gireceğim direkt. Ya arkadaşlar yani bitmiyor. Gelmiyor. Kimse. Şimdi direkt Türk'ün gibi attım. O da attı bana şu an galiba. O da attı bana şu an galiba. Tamam, burada oynayalım daha iyi. Arkadaşlar ben video durduruyorum. Başlıyor arkadaşlar. Şey, bir 4 dakika falan çekeriz. Bir iki tur çekeriz çünkü hep konuşmaya geçti. Bir başlayalım. Ne geliyor? Crewmate. Ha? Ha. Doğru, hitte sek attım ben. Açtım ben. Koş. Koş koş koş. Ben girebiliyorum. Canlandı şu an galiba. Flashing gibi bayağı ayarlamışlar. Karanlık değil yani. Ben vent'e girdim. Ben vent.
Burada da. Burada mı? Kanka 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 burada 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 buradayım. Nerede? Nerede bu? Gel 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 gel. Arkandan geliyorum kanka. Birini aldılar. Nerede? Kim? Şu mu ya? Buralarda bir yerlerde şu an. Birini almışlar oğlum. Sen burada birini almışlar. Ben tekrar. Buralarda geziyorlar ya. Birini almışlar. Birini de almışlar. Nerede bu ya? Bir kere göreyim seni. Ne bir giremiyorum. Ya sürem dolmuş. <gasps> Ben venti boşu boşuna kullanmışım oğlum. Kanka. Pencere. Oğlum niye kaçıyorsunuz acaba? Tamam buldum seni. Gel buldum seni. Buldum seni, buldum seni. Nereye gidiyoruz oğlum biz? Hayır ya. Öldüm ben. Of ya. No. No. No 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 no. Aga be. Arkadaşlar öldük ya. Ben de adam yine gittim. No. Dur buna bakacağım. Arkadaşıma bakacağım. Hayır ya. No. No. Türk oyuncu, Türk oyuncu. Arkadaşlar bu videonun zamanı boşu boşuna geçti. Ama yine bir imposter gelecek. Heh. Ben arkadaşımı takip ediyorum şu an. Bakalım. Kazanıyorlar galiba. Imposter mı? Kusura başladı. Geliyor var. Burada mı diye bakıyor.
Son iki kişi kaldı. Evet. Yeah, victory! Oğlum iki kişi kalmışsın. Oh. Geri oyuncu. Evet arkadaşlar. Evet, bir tur daha atıyoruz ve bakıyoruz. Zamanı yani yarısı bile değil. Tamamı videonun konuşmaya geçti. Evet. Siyahı almışlar yani. Ben ne olacağım? Pembe mi olacağım? Yok. Kahverengi olmayacağım. Kahverengi. Ne başlamıyor. Başlıyor. Hadi bakalım kim imposter? Kim? Kim imposter? Kim ittesek? Ya ittesek demeyeyim mi? Kim diyeyim? Ben yine ben diyeyim tabii ki de. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kaçıyoruz hemen. 3 hakkımız var. Ben görev yapmayacağım ya. Hemen görev yapmayacağım. 3 dakika. Canlanıyor ya. Nereye geliyor? Ya buralardan mı geliyor? Belli değil, herkes buraya saklandı. Geliyor galiba. Gelme gelme gelme. Herkes vent'te şu an. Hayır ya. Arkadaş öldü. Ya baştan çıktım da çıkmasam keşke. He, butona basamıyoruz. Buton kırık. Heh. Buradan gitmeyeceğim. Buradan buraya kaçıyorsa buradan gitmeyeceğim. Uf. Çarçur kesiyorum. İki hakkım vardı. Ama iki hakkı.
Ben buraya gider miydim ha? Çok hızlı bir görev yapmaca yaptım. Yok yok yok. Şunu hazır tutun. Buraya gidiyor. Hadi ya kazanalım. Girdim ama. Girdim ama. Ben de girdim ama. Ben de girdim ama ben. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz bir dahaki videomda. Hepinize bay bay.